Hayatınızdan sadece bir hafta boyunca şekerli gıdaları çıkarırsanız ne olur biliyor musunuz? Bambaşka bir vücutla tanışırsınız. Şimdi ben size bu videoda bir hafta boyunca şekerli gıdalardan uzak durursanız vücudunuzda neler olacağını beş maddede anlatmaya çalışacağım. bir. Enerji dalgalanmaları azalır ve gün boyu daha enerjik ve daha sabit hissedersiniz. Özellikle şekerli gıdaları çok tükettiğiniz zaman ciddi bir şeker yükselişi ve şeker düşüşü olduğu zaman gün içerisinde aktif olduğunuz veya yorgun olduğunuz anlar olur. Ama şekersiz beslendiğinizde şeker düzeyi sabit olacağı için hep böyle daha enerjik ve daha sabit bir şekilde ilerlersiniz. iki. Tat duyusu çok daha iyi gelişir. Şeker özellikle çok baskın bir tat olduğu için diğer bütün gıdaların tadını baskılar. Bir hafta boyunca şekeri kestiğiniz zaman diğer ürünlerin tadını çok daha iyi ve çok daha lezzetli almaya başlarsınız. üç. Cildiniz daha parlak ve daha temiz görünür. Özellikle yoğun şeker tüketimi vücutta enflamasyonu arttırarak akne, kuruluk, egzama gibi şeylere sebep olur. yedi gün bile şekeri kestiğiniz zaman cildinizin daha parlak ve daha sivilcesiz olduğunu görmeye başlarsınız. dört. Sindirim sistemini rahatlatır. Özellikle çok şekerli gıdalar tükettiğinizde bağırsak florasında o kötü bakterileri beslersiniz ve şişkinlik, gaz şikayetlerini çok yaşarsınız. Ama şekersiz beslenmeye başladığınız zaman bu kötü bakteriler artık beslenemeyeceği için ölür ve bunun yerine iyi bakteriler alır. Çok daha rahat bir sindirim sistemine kavuşursunuz. beş. O herkesin şikayetçi olduğu tatlı krizlerinden artık kurtulursunuz. İlk bir iki gün evet buna alışmak zor olabilir ama bu ilk iki günü atlattıktan sonra artık bu tatlı krizlerini yaşamamaya ve artık canınızın tatlı çekmediğini görmeye başlarsınız. Sadece yedi günlük şekeri kesmek bile vücudunuzda bu kadar güzel sonuçlara sebep oluyor. Siz de yedi günlük şeker detoksuna var mısınız? Yorumlara yazın, bekliyorum. Eğer bu içerikleri de faydalı buluyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.